Küs müyüz? Ama ne yapsaydım? Arkamdan abuk subuk atıp tutuyordu.
O benim dostum İpek. Benim arkadaşım. Ne yapıyorsun ya? Aa, onlarla biraz böyle ya iletişim böyle güzel kur. O connection güzel olsun ya. Kibar konuş. Ya laf sokuyorsun. Ne diyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun? Bu ne? Ben sevmem kadın kavga. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ay, özür dilerim. Sinirim bozuldu. Ama hepsini dinledim, duydum. Yapmayacağım bir daha. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Benim moralim çok bozuk. Gezelim mi?
<laughs> Bu nasıl moral bozuk ya? Moral bozuk diyorsun ama senin dudakların e, gülüyor. E, gezelim. <laughs> Gezelim. Gezelim, gezelim. E, şey, nereye geziyoruz ya? Kafede benim iş var. Sen de oraya geleceksin.
İyi tamam.
Tamam. İpek.
Hı.
Bir şey soracağım.
Sor.
Sen bu tabakları yıkadın?
Yo. Mağazadan aldım hepsini.
Okey. Bunları yıkamak lazım.
Yıkarız.
Ee, yıkarız. Şey yapalım sonra. İpek. Çocuklar var burada.
Hani?
İpek çocuklar var burada. Burada çocuk merkezi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İpek, İpek. İpek sen bir şey yapsın. Bir mesafe, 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 mesafe koysana sen bir.
Of.
İpek mesafe koy.
Ya ben senden başka çocuk görmüyorum burada. Ha? Sen çocuk gibisin ama. Hı?
Ben çocuk değilim biliyorsun. Ee, şey yapalım o zaman. Ee, İpek şey yapalım. Ee, oturalım. Bir uzak olalım. Sen bir otur, sen bir otur İpek. İpek sen bir otur, ben de oturayım.
Otur.
Ben, ben, ben oturmayayım. Ben oturmayayım. Ben kalkayım. Ben kalkayım. Ben kalkayım. Mola, mola yok. Ee, mola yok. Ben şey yapayım. Ee, çok <laughs> çok iş var. Bunları hep bunları hep toplamak <laughs> lazım buraları. Şey, şey yapmak lazım. Ee, mola mola gerek yok. Mola iş yapacağız. Ee, mola gerek yok. Ben e, ben ilgileneceğim senden. Ben senden ilgileneceğim ben de. Ben senden güzel ilgileneceğim ama burada değil. Sonra başka yerde.
Olur. Nerede istersen.
Nerede istersem. Ee, güzel. Tamam. Onu sonra şey yapalım. Karar yapalım onu. Ee, buraları hep hep toplamak <laughs> lazım. Buraya mola gerek yok. Ee, şeylerin e, ah! Dizayn etmek <laughs> lazım buraları. Buraları dizayn etmek lazım. Ee, Ee, daha burayı şey yapmak lazım. Ee, sana, bana sen kalkma. Sen kalkma bana, sakın kalkma. Ee, biraz hava mı alsak dışarıda?
Alalım.
Beraber e, olmuyorum. Sen orada kal. Sonra şey yaparız. Ben bir tuvalete gideyim gelim.
Sen bir elini yüzünü yıka.
Bir ya ben bir elimi yüzümü yıkayayım.